Evet, ses yapmayalım. Kur'an okuyanlar Kur'an okusunlar. Münker Nekir meleklerinin geç gelmesi için biz Mülk Suresi okuyacağız. Çiçekleri diken...
Sayın, Sayın Hocam, hocam mikrofonu alabilir miyim?
Bunun sessiz okunması. Bunun sessiz okunması. Sessiz.
Şey, çiçek falan ekiyorlar. Ver, ver. He, can, can, can. Kaç tane daha
Abi burada.
Oralarda durun.